Merhabalar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvamıza ve kanalımıza hoş geldiniz diyoruz bu Zeyt Mirza ile beraber. Tosbik uykudan kalkmış. Zeyt Mirza da doktora gitmiş gelmiş. Oo yakışıklım yakışıklım. Bakın yazık elbiselerin içinde yüzüyor. O da elli bedenleri koyuyor. <laughs> Bakın bir damat bana bir şey almış. Oo baklava.
Aa,
Tabi doğum etmiş. Karın mecbur baklava dağıtacaksın Akif.
evet. Daha bu ne ki? Şartla Red Bull bekliyorlar.
Le tabi da hepsine içecek daha baklava.
Neler neler bekliyorlar. Ama şimdi koronadan dolayı biraz sıkıntı.
Adettir öyle. Baklava yerler canım.
Olsun olsun cebimde kaldı. O cebimde kaldı.
<laughs> Aynen. Akşama da bize içli köfte yapacağım. O yüzden size açılışı böyle Zeyt Mirzam'la yapalım dedik değil mi? Hadi bakalım sonra görüşelim.
Biz de Zeyd'imizle, Azadımızla.
Değil mi Ayzad'ım? <laughs> Neyi açayım? Evet kızlar merhabalar. Biliyorsunuz aslında sayfamda var içli köfte tarifim ama bugün canımız çekti diye yapacağız Rümeysa ile birlikte yiyelim. Hem kızartmasını yapalım hem haşlamalısını. Biliyorsunuz ki içli köfte hepimizin kabusu değil mi? Aslında çok seviyoruz ama çoğumuz da beceremiyoruz. <laughs> Ben de başlarda beceremiyordum. Gerçekten ustalık işi diyeyim yani, onu o kadar ince olacaksınız ki ben bile o kadar ince yapamıyorum yani elimle. Salatalıkla falan yapıyorum. Videomda izlemişsinizdir. İlk bölümlerde yapmıştık sizlerle birlikte. Ama artık herkes içli köfte yapabiliyor. Çünkü çocuklar ya da eşiniz bile içli köfte yapar. Neden derseniz, şimdi o kadar her şeyin icadını çıkartıyorlar ki gerçekten çok sevindim. Hele ben bu aleti görünce <laughs> daha bir çok sevindim. Epeydir sipariş etmiştim. Geldi evde duruyor. Bir türlü fırsat bulup da içli köfte yapmadım. Şimdi Rümeysa'nın oradayım ya, bunu da kendimle <laughs> getirdim. Dedim Rümeysa en doğrusu senin evinde yaparım kızım, orada zamanım olur. Bakın böyle bir şey kızlar, siz hiç gördünüz mü böyle bir aparat? Ya da aldınız mı bilmiyorum. Her yere kargoları var. Fiyatı da kargosu da o sayfasında yazıyor. 24.90 olmalı herhalde. Tam yanlış söylemeyeyim ama sayfasını zaten etiketleyeceğim. Oradan bakıp görürsünüz ve ben de ilk defa deneyeceğim bunu. Bakın buraları böyle yumurta gibi sert. Yani dışına doğru çıkık. Bu üçüncü göz de boş. Çünkü oraya çekip onu da oradan bastırıp form vereceğiz. Bakalım becerebileceğiz mi? Ama önce hamurumuzu yapmamız lazım. Yani şöyle bir makinamız lazım bize. Bir de şöyle poşet, et poşetini kestim böyle kenarlarını. Onu kullanacağım. Ondan sonra içli köftemizin hamurunu yapayım. Az yapacağım çünkü az kişiyiz. Şöyle 2 su bardağı, yani tarif var aslında ama yine kısa bir üzerinden geçeyim.
Kızlar hani demeyin ki yani içli köfteye orijinali budur ya da orijinal şudur. Her hiçbir tarifin bence orijinali yoktur. Çünkü damak tadı vardır. Herkes kendi damağının tadına göre içindeki içeriklerini değiştirebilir. Tabii ki bu pasta yani terazili şeylerde farklı. Onları değiştirdiğiniz zaman <laughs> boyut aşama şey yapabiliyorlar. Ters teper tarifleriniz. Ama böyle yeme içme hani bunları tamamen baharatlı şeyleri değiştirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? 2 su bardağı ince bulgur. Hani çiğ köftelik kullanıyorum ben. O daha ince ve daha güzel oluyor. 2 su bardağı onu kullanacağım. Şöyle. Ne kadar yapmak isterseniz o kadar. 2 su bardağına ben 1 çay bardağı irmik ekleyeceğim. Ondan sonra yumurtayla unumu da sonra ekleyeceğim. Şunu bir ıslatmam lazım. İçerisine de baharat olarak ben hangi baharatları kullanıyorum zaten sayfamda var ama yine söyleyeyim size. Reyhanı çok seviyorum. Dağ reyhanı olsaydı çok lezzetli oluyor. Ama dağ reyhanı yok. Onun yerine nane kullanacağım. Bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı vegeta, bir çay kaşığı da kimyon, bir çay kaşığı da karabiber ama karabiberim yok. Onu siz kendiniz ekleyin. Bunu da ben hamurunun içine direkt ekliyorum. Şöyle güzelce bir harmanlıyorum kızlar. Durun şöyle yapayım da siz oraya bakın değil mi? Beni çok gördünüz. Şöyle heh. Şöyle karıştıracağım şöyle güzelce ne. Ondan sonra da 2 bardak da kaynar sıcak su üzerine ekleyeceğim. Şöyle bir 5-10 dakika dinlensin bu. Fazla da değil ha, tamam mı? Şöyle kaynar su ekleyeceğim 2 bardakta. 1, 2. Bunun tuzunu falan sonradan yeniden ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Çünkü farklı yani tuz damak tadınıza göre. Kimi tuzlu yer, tuzlu yer. Kaşık önümdeymiş. Nerelere gittim kaşık aradım. Şöyle güzelce karıştırın. Şimdiden enfes koktu kızlar, kızlar. Bakalım makine gerçekten çok güzel çıkaracak mısın? Videolarını izledim. Orada reklamlarında yani sayfada insanlar yapmış göndermiş. Bakalım bir nasıl olacaksın değil mi? Bir de biz yapalım dedik değil mi kızlar? Yani heh. Şimdi bu böyle dinlensin. Üzerini kapatalım. Ne kapatalım üzerine? Ha, şu poşetimizi kapatalım. Değil mi?
Şöyle bu poşet burada dursun. Şu kenara alalım, bu dinlensin. Bu arada ben içimi hazırladıydım kızlar. Diyorum ya hani eşmesinde donumu gördünüz mü? <laughs> Şöyle kıyma var. Soğan. Bunu göstermedim zaten, bu da sayfada tarifte var. Soğan, kıyma, sarımsak. Aynı baharatları buraya da kullandım. Bir tatlı kaşığı da salça ekledim. Tabii ki de ceviz falan da ekleyebilirsiniz. Maydanoz varsa onu da ekleyebilirsiniz. Yani canınız ne istiyorsa öyle bir harç hazırlar yersiniz. Bana ne, sizin nasıl seviyorsanız kendinize öyle yapın. Biz böyle seviyoruz, böyle yapacağız. Bu da hazır, burada soğuyor. Ondan sonra görüşelim yine sonradan, tamam mı? Hadi bakalım, sonra yine görüşeceğiz. Bakalım Azat ne yapıyormuş? Azat yine iş başında değil mi Azat? Ya dolaplar yine her taraf bağlı. Azat bulmuş bir tane eski çeşme, ondan oynuyor. Ya Azat. Küçük dayı. Küçük dayı seni. Bu arada o güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalıştım yorumlarınızı. Yani yetişmek zor kızlar. <laughs> Yani kusura bakmayın hepsine cevap veremediysem ya da sonradan yazanlar oluyor, görmüyorum bazen, karışıyor birbirine yorumlar. Ama okuyorum elimden geldiğince de cevap yazmaya çalışıyorum değil mi Azat'ım? Evet, pilavımız şişti güzelce ne. Keşke kara kızım olsaydı da o bize yoğursaydı. Hani ben bunu nasıl yoğuracağım şimdi, elim ağrıyor. Şimdi ne yapacağız? Bir çay bardağı da unum var. Onu ekleyeceğim. Bir tane yumurtam var. Ondan sonra tatlı kaşığı, şöyle bir tatlı kaşığı dolusu. Fazla eklemeyelim çünkü çok salçalı sevmiyorum ben. Sonra da bir bardak soğuk suyumuz var. Bakalım ne kadar ilave edeceğiz. Şöyle bir yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Değil mi? Hani burada nasıl yoğuracağım? Bu şeyi de dar. Rümeysa'nın yuvarlak tepsisi de yok kızlar. Şunda da biraz sıkıntılı yoğuracağım ama sorun yok. Şöyle güzelce yumuşak bir hamur olacak. Şöyle çevire çevire yoğurayım bari. Değil mi kızlar? Bunu var ya ne kadar güzel yoğuruyor. Ha bak elim şimdiden ağrıdı. Kara kız, ah kara kız. Rümeysa diyeyim kendine bir tane alsın. Hem benim de işime yarar. Ben buraya geldiğim zaman da ben de kullanırım değil mi? Şöyle ceviz büyüklüğünde köfteler hazırlayacağız. Ondan sonra bakalım bir gerçekten işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Göreceğiz. Büyük yapmayın, kalın olur. Hani ne kadar küçük yaparsanız o kadar da ince olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, denemedim. Ama öyle tahmin ediyorum. Bir şöyle bir hazırlayak da birkaç tane. Ondan sonra bir beraber görelim değil mi? Şöyle arada da az az elimizi soğuk suya bandırıyoruz. Kaseye su aldım yanıma. Bakalım.
Eminim herkes seviyordur içli köfte de. İşte böyle eriniyor. Şu biraz büyük olmuş kızlar. Benim elimin ayarı da hiç yok ki. Heh, şöyle yapalım. Bir de şu bir de iki üç tane daha yapayım, bir deneyelim. Bir de Instagram'a da çekiyorum kızlar kızlar. Bir burada çekiyorum, videoyu kapatıyorum. Bir de öbür taraf için çekiyorum. Yani benim işim de hiç kolay değil. Vallahi. <laughs> Instagram'da story'e bir şeyler koymam lazım. 2 gün bir şey koymayayım. Oo, yazıp duruyorlar DM'de Narin abla neredesin neredesin? Heh. Kaç tane oldu? Bir bakak, durun bir bakalım. Şöyle. Acaba daha mı küçük yapsaydık kızlar? Bir durun bir değil mi? Bir bunu deneyeyim. Hani kalınlığına bakalım. Ondan sonra daha büyük mü küçük mü yapacağız anlarız. Çünkü biz ilk yapıyoruz öyle. Kameranın gösterdiğine bakma sen. Kamera bazen başka gösteriyor, bazen başka çıkıyor. Hadi bakalım güzel. Sen bir şöyle gel. Şöyle gel bir annem. Heh. Şimdi bir makinamızı alalım. Ve böyle açalım. Tam görüyorsunuz inşallah. Heh. Heh, tamam, evet. Şu boş yere şimdi ne yapıyoruz? İlk önce poşetimizi seriyoruz. Heh. Şöyle poşetimizi serelim. Ya da şu şekil serelim ki daha şey olsun değil mi kızlar? Kapatınca daha böyle şey gelsin, bol gelsin. Ha, şöyle poşetimizi serdik. Şöyle ikişer tane bu toplardan içine koyduk kızlar. Şu folyemizi kapattık şöyle güzelce ne. Heh. Ondan sonra ne yapıyoruz? Üstüne bastırıyoruz. Ne kadar bastırıyoruz? Şu kapak güzelce böyle kapanana kadar. Heh, şöyle bastırdık. Şimdi bakalım ne oldu. Tarararam. Bakın içi oyuldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şu şekil kaydırıyoruz. Bir tane yer kaydırıyoruz ablalar. Heh. Sonra ne yapıyoruz? Sonra açıyoruz böyle. Bunlar tabii biraz küçük küçük içli köfteler oluyor. Sonra da şöyle bir kaşık az işte biraz ne kadar istiyorsanız kıyma harcı ekleyin. Bir çay, bir tatlı kaşığı kadar. Bakacağım. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Bu taraftakini var ya, şöyle alıp üzerine kapatıyoruz ablaları. Heh. Sonra ne yapıyoruz? Şu folyeyle burayla geri üstüne kapatıyormuşuz sıkıca. Böyle buna form verecek. Heh, yani o kadar sıkı yapıp da şeyi kırmayın. He, bakın gördünüz mü? Fazla içli köfteler orada kalıyor. Elimizi az bir şey ıslatalım. Çünkü yapışır. Ana!
Anam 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 anam. Bakın şu aralarını var ya. Böyle araları hafif açık kalabiliyor. O yüzden şu aralarını biraz ıslatıp yenikten düzeltin az bir şey. Ana gördünüz mü kızlar? Aynen bak. Şöylece yaptı. Vallahi cillop gibi yaptı. Ben bu kadar güzel elle nerede yapacağım? Ana görüyorsunuz değil mi? Bakın muhteşem oldu gerçekten. Şu şekil dediğim gibi şuralarına dikkat edin. Açık kalabiliyor. O yüzden şöyle elinizi ıslatıp tamir edin buralarını, kapatın hani. Kapansın. Ve gerçekten de ince yapıyordur. Çünkü bakın fazla hamuru da hepsini çıkarttı. Şöyle bakın ha. Birincisini yaptık. Ya diyeceksiniz ki onunla uğraşacak, aman elimle yapar geçerim hemen. Yap geç o zaman, ben ne yapayım. Ama hiç bilmeyenler için bence çok iyi. Değil mi? Aynen bence iyi. Ha, şu şekil yenikten yapalım. Bence aslında altını biraz ıslatalım. Bana göre bilmiyorum ama bu toplarımı var ya, ben o tarife bakmayacağım. Ben bu toplarımı ıslatıp koyacağım kızlar. Şimdi de öyle deneyin. Çünkü bence bunu ıslatıp koyarsak hiç o kadar da şey yapışmaz yani poşete daha çok. Şöyle yaptık. Şöyle bastırdık. Ortasına güzelce ne. Bakın ne kadar hızlı ve kolay. Al. Açtık. Ondan sonra da kıymamızı ekledik. Bir böyle 2-3 tane yapayım beraber sizle. Sonra da hepsini yapayım. Göstereyim. Ondan sonra da şöyle kapatalım. Bakın. Evet bakın kızlar. Islatıp yaparsanız daha güzel. Vallahi ben zeki kadınım ya. Islatıp toplarınızı oraya koyarsanız poşete falan güven olmayın. Etmeyin. Yani o illa yapıştırıyor yine. Bakın ıslatıp koyarsak daha güzel çıktılar. Ve daha az açık geldi arası, gördünüz değil mi? Zaten görüyorsunuz bakın. Aynen ara şeylerinizi ıslatıp koyun kızlar, köftelerinizi. O zaman daha güzel oluyor. Heh. Hadi bakalım. Bir tane daha yapalım. Şu poşetimizde her zaman sıyırıyoruz su fazlalığını. Şöyle. Aynen ıslatıyoruz köfteciklerimizi. Şöyle güzelce suyla. Heh.
Şöyle güzelce ıslattık. Islatın çünkü ıslatınca daha güzel oluyor. Şöyle hafif de elinizle bastırak. Hop. Gerçekten çok hızlı. Yani çok da pratik. Gördünüz değil mi? Ben de elim alıştı ya. Hemen şimdi hızlı hızlı yaparım. Ama güzel icat. Bu, ayrıca bunlar sadece köfte değil, başka şeyler de yapabilirsiniz kızlar. Aynı böyle patates topları yapabilirsiniz. İçi kaşarlı kurabiye yapabilirsiniz. Yani her şey yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Hatta bu taraftan poşeti de az katlarsanız da daha rahat oluyormuş. Bakın onu da çözdük. Yani denemek lazım değil mi? Kızlar biz yıllardır bunu kullanmıyoruz. Daha ilk defa kullanıyoruz. Bakın hem de gerçekten araları o kadar açık çıkmıyor. Şeyleri. Yani yırtık gelmiyor. Ana çok güzel oldunuz kız. Maşallah size kız. Ben sizi nasıl yerim? Ben sizi nasıl yerim? Kızlar streç folyeyle de denedim. Streç folyeyle daha güzel oluyor poşetten. Çünkü poşet kalın ya. Streç folye daha pürüzsüz çıkarıyor gibime geldi. Ondan yapıyorum ben şimdi. Bakın folyeyle olanı da göstereyim. Folye daha güzel yapıyor. Bana göre daha güzel oldu. Pürüzsüz oldu kızlar. Şöyle. Bu harcını da çok güzel doldurun. Boşluk bırakırsanız köfteleriniz çöker. Hani içini güzelce doldurun. Şöyle hafif elinizle de bastırabilirsiniz içine ki dolduğuna emin olun diye. Also. Bakın pürüz folyo daha pürüzsüz değil mi? Daha güzel yaptı. Size onu göstereyim dedim. Bir de şu anda zaten ıslatıyoruz dediğim gibi. Baktınız ki mesela diyelim şurada bir delik var. Ben ne yapıyorum? Şöyle az bir şey harç alıyorum. Onu buraya sıvıyorum. Şöyle parmağımla onu tamir ediyorum kızlar.
Telefon.
Evet kızlar bakın bittiler. Tam 30 tane çıktı yaptığım ölçüde. Gene de tarifini açıklama kısmına yeniden size yazarım hamurun içinde neler var. İç harcı da dediğim gibi size kalmış. Şunlar da küçük küçük kaldı. Çorbaya falan atarım. İçine hani et falan olunca etli köfte yaparsak bunları da içine katayım ya da çorbanın. Çok güzel oluyor. Hadi bakalım şimdi pişirmeye gidelim bunları kızlar.
Demiştim zaten size. Yarısını kızartacağım. Birazını da böyle su kaynattım. Haşlayacağım. Üzerine bol tereyağı, pul biber, nane ve yoğurt isterseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz. Şimdi sıvı yağımı koydum buraya, güzelce ısınsın. Dikkat edin, çok da deli gibi de ısıtmayın, tamam mı? Çok deli gibi ısıtırsanız o da güzel değil. Yakarsınız köftelerinizi. Durun, bekleyin. Yağın içine neyim düşmesin kızlar, Allah korusun telefonum düşer var ya. Heh, şöyle de atalım içine. Çok da aşırı da doldurmayın, hani yer olsun. Şöyle çevirmek için. Oo, bakın dağılma yok, hiçbir şey yok. Çok güzel kızarsınlar. Ondan sonra çıkaralım. Aparat benden %100 puan aldı. Yani fiyatı ne kadar olursa olsun demiştim zaten alacağım. Bir takipçimle yazıştıydım. Bilmiyorum video izlerse. Dedim kız bu aparat benim olmalı mutlaka. <laughs> Dedim vallahi ne kadarsa parası alıp kullanacağım. Çünkü gerçekten çok güzel yapıyor kızlar. Bakar mısınız? Hepsi aynı boyda. Çok güzel duruyor. Bunu bu kızaracakları kızartayım. Haşlayanları da koyayım da hani soğumasın diye bekliyorum o yüzden kızlar. Kalanı da difrize atarız. Canı isterse Rümeysa kızartır yer. Şöyle arada yavaş yavaş çevirin. Çünkü bazen dipleri tencereye yapışıyor ve şey kalıyor kızlar. Ve yanıyor. O yüzden şöyle aralıklı. Heh. Çok hızlı da kızartırsanız hemen kızarır, içi çiğ kalır. Gerçi zaten pişmiş şeyi de iç harcı falan da. Yine de hani tam güzel olsun derseniz çok kızgın yağ da atmayın yazık. Hadi bakalım güzel güzel kızarın. Allah! Görüyor musunuz ki acaba? He. Bakın ne güzel kızarıyor değil mi? Ben bunun yemeğini de çok seviyorum. Şunun analı kızlı diyorlar ya, içine de onları da atıyorum. Soğan, içerisine patates falan da doğruyorum. Havuç, patates. Çok güzel oluyor. Sulu yemek tarzında oluyor o şekilde. Hani öyle de deneyebilirsiniz. Yani her şekli güzel oluyor vallahi. Nasıl isterseniz öyle yapın, yiyin. Bakın o. Şimdi geri hızlı açabiliriz ki kızarsınlar. Yeterince güzelce piştiler. Nar gibi kızardılar.
Şunları da haşlayalım kızlar. Şöyle güzelce suyumuzda haşlansınlar tuzlu suda. Üzerine dediğim gibi tereyağı gelecek. Sara biraz sonra sen bana lazımsın çocuğum. Şöyle 5 tane haşlasam yeter mi Rümeysa? Hani kalmasın yazık. Ya da 6 tane haşlayayım yeriz. Şu kızaranlar dediğim gibi buralarını kapatın açılma olmasın diye. Ben ki açılmadılar ama siz dikkat edin. Tam gösterdiğim gibi yaparsanız çok güzel. Şimdi bir tane test edelim değil mi? Gerçek bu kadar güzel yapamazdım kızlar. Hani bir videomda var ama kesinlikle bu kadar güzel değil ve hep test zamanı.
Dikkat et sıcaktır.
Sıcaksa yanarım. Ben de.
Mesela anne al.
<laughs> Al. Bakın kızlar dur Sara. Çek. Ben görüyorsun değil mi? Görüyor mu kamera?
Aha, görüyoruz. Güzel.
Ben Rümeysa'mın ağzına veririm.
Ver.
Sıcak kurban olayım sana. O kadar lezzetli ki ben anlatmayayım.
Güzel mi?
Rümeysa dersen anlarlar. <laughs> Yani Rümeysa gerçekten o kadar lezzetli ki benim tarifim gibi yaparsanız gerçek içli köfte yemiş gibi olursunuz.
Duyduk. Duyduk.
Çünkü ben vallahi Antep'te yemiştim hazır. Bir yerde satılıyordu. Hiç de o kadar hoşuma gitmedi açıkçası doğrusunu söylersen.
Senin koyduğun baharatlardan da sanki.
Ve bak bunu fazla haşladım da açılma yaptı Sara, gördün mü? O yemini.
İşte biri dedi ya baharatsız yemek.
Kendi kendine nazar değiyor.
Biri demişti baharatsız yemek bakımsız bir kadın.
Aynen baharatsız yemek, bakımsız bir kadın.
Çok komik.
Kızlar bunu haşlarken az haşlayın. Çünkü bakın ben daldım.
Ha bu da haşlanmış mı?
Bu da haşlanmış ama fazla haşlanınca hemen açıldı. Bir tanesi açıldı. Dur, o da nazar boncuğumuz. Bunu alayım bari kız, değil mi? Çekim yapacağım ya.
Allah.
Şimdi dersin, aa köftesi açılmış.
<laughs> Gördük ki.
Aa, gördünüz mü? Görmediniz Saracığım. Bakın bunu öbürleri açılmadı. Hemen hızlı şey yaptım diye kızlar. Çok haşlandı. Zaten haşlanan suyu atın şöyle 1-2 dakika kaynasın yeter. Bunun üzerine de böyle yapacağız. Sara sen just göster bari.
Tripod yemeğe düşecek diye korkuyorum.
Düşmez bakın. Ha, böyle yapın da sen çekim yap. Şöyle naneli tereyağı, pul biberli. Çok lezzetli kızlar, bu şekilde de çok lezzetli. Hafif de suyundan ekledim. İsterseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz yanına. Mesela yoğurt var mıydı?
Bilmem.
Bir bakayım yoğurt varsa az bir şey de yoğurt koyalım.
Bilemiyorum şu an.
Sonra sen onu yakın çekim yap da bir böyle canları çeksin, hemen kalkıp içli köfte yapsınlar. Aa yoğurt yok.
Beynim şu an error.
Mesela yoğurt yok.
Oh yeah.
Ay yoğurtsuz tadına bakacağız artık. Bu kaşık hadi.
Peki güzel kızım.
Karpuzumuz da var.
Ben fark ettim ki bu videoda yine açılış yapmadım. <laughs>
Gene mi yapmadın anne?
Neyse sonra ben kasa bir yeri çek. Bakın şu da haşlanmış şekli. Aa, bu da çok güzel kızlar bakın. Yani kameracı görüyor musun? Şöyle yapayım da gör. Zaten aynı malzeme, aynı iç ama eminim bu da çok lezzetlidir. Çünkü tereyağı, nane, pul biberi efsane yani. Allah'ım bu nasıl güzel bir lezzet. Bunda Rümeysa tadına bakmalı. Zaten Rümeysa benim yemeklerimi biliyor da.
Yani baklava gibi.
Kızlar asıl işin sırrı ne biliyor musunuz? Zaten çoğunuz bu baharatları kullanıyorsunuzdur da. Sevgiyle yapılan her şey çok lezzet bulur. Bu bir gerçek.
Doğru.
Üşürüm Rümeysa'nın ağzına vereceğim Sara. Rümeysa dikkat et.
Allah.
Sıcak.
Kaşık daha alayım kız. Kurbanın kameracı gözüme bakıyor. Dur şunu da sana vereceğim sana.
Yo, ben sana yerim.
Hakkınızı helal edin.
Sana süt olsun kızım. Al kameracı. Al al. Oo, kameracı çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi diyorsan abartıyoruz ama doğrular.
<laughs> Ailecek diyorsun. Alışkanlık.
Vallahi abartmıyorum. O kadar lezzetli ki bırakamıyorum. Şunu bitirmem lazım kızlar.
Vallahi çok güzel olmuş.
Yani günah. Vallahi haşlaması çok güzel. Ben zaten haşlama çok seviyorum.
Üstündeki yağ da çok güzel.
Hadi götürek de yiyelim.
Kızlar aynı bu şekil içerisinde nohut, patates, havuç atın.
Aynen.
O şekilde de çok güzel oluyor. Gel püf noktalarını yeniden anlatayım. Kenarlarına çok dikkat edin. Güzelce kapatın yoksa açılır. Tamam mı? Bunu haşlarsanız da çok haşlamayın. O zaman da yırtılabilir. Hemen suya atın, bir dakika haşlansın çıkar. Zaten pişmiş şey. Karpuzumuz da var, salatamız da var. Hadi bakalım bu videoyu da burada kapatalım. Umarım siz de yeni makinamı <laughs> beğenmişsinizdir. El aleti, belki ustalar der ki biz dakikasında yaparız. Siz ustasınız, yaparsınız tabii ki de. Ama benden %100 puan aldı. Bu her eve şart derim. Yani kesinlikle şart. Evinize alıp kullanırsanız bana hak vereceksiniz. Çünkü o kadar hızlı yaptım ki. Tabii video olduğu için çok uzun sürüyor ama normal yaparsanız gerçekten çok güzel. Hadi bakalım, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.